Merhabalar. Hayırlı 1 Mayıs'ta diyelim. Biz çalışıyoruz tabii ki 1 Mayıs'ta. Halit Bey 2024 T6 bir aracı vardı. Bodrum'dan geldi. Muğla'ydı değil mi Halit Bey? Muğla.
Bodrum, evet, Muğla Bodrum.
Bodrum Muğla'da geldi. Bir çekyat çalışması yaptık. Montajını yaptık bugün. Alt bagaj alanımız. Montaj yerlerimiz yine spanzet gerdirme yerlerinde kendi. Herhangi bir delik açılmıyor araçta. Seyahat esnasında yine valiz eşya olarak kullanabileceği bir yer burası. Bir de içeriden bakalım Halit Bey. 150 santim en olarak 49 santimetre zeminden yüksekliğimiz var. 150 185 açıldığı zaman boy olarak 3 tane emniyet kemeri başlık. Şuradan yine alt bagajımıza ulaşıyoruz. Buradan da ön taraftaki bağlantı yerlerimiz. Bunu açacağımız zaman hemen tetik mekanizmamızı sağ elimizle hafiften çektiğimiz zaman kilit yerlerinden çıkmakta. Sol elle azıcık çektiğimiz zaman sağ elimizin işi bitiyor. Sol el ileriye doğru çekerken sağ elimizle buradan bastırdığımız zaman yine yatak kilitlenmiş olacak şu anda. Halit Bey bir de arka taraftan göster. Abi gel kapatalım. İşimiz bittiği zaman yine eski pozisyonumuzu alıyoruz. Tokamızı yukarı alıyoruz. Bunu yastıklarımızı alıyoruz. Şuradaki kilitlerdeki mekanizmayı boşalttığımız zaman tekrar kilitleyip koltuk pozisyonuna geçecek. Halit Bey güzel günlerde kullansın sevdikleriyle. Teşekkür ederiz. Ayaklarına sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Tamam.